Şimdi sana zahmet bir bir o şey vardı ya. O şiiri. Ha, ihtiyarlık başa geldiği zaman. He. He sana zahmet Bak. Yokuşa gücüm yok inişe dizim. Uzağı yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün. ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdansızdan durmaz yaqınır. Dərman arar, saqat tola baxır. Aciyercə, çox yeyirsə, həmen dokunur. İxtiyarnıq başa gəldiyi zaman. Yedək parçam oldu, ilinə şurup hap. Heç fayda vermiyor. Nə yaparsan yap. İflas etmişdir, yorulmuş bir kalp. ihtiyarlık başa geldiği zaman ayakların titrer, belin bükülür, damarlardan sıcak kanın çekilir, saç, sakal ağarır, dişler dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. İşin en kötüsü, baston ile ayakların üç olur gittiğin o yerler artık hiç olur. Ula konuşsan suç olur, sussan suç olur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur evde çocuklar. Eşin, dostun seni arada yoklar. Torunların alır, bastonu saklar ihtiyarlık başa geldiği zaman Ah ne çabuk geçiyor baharlar yazlar Zaman akışına uymuşuz bizler İnsan yaşlanınca yavrum ölümü gözler İhtiyarlık başa geldiği zaman Hele biri ölüp ayrılınca eşinden Öbürü de gitmek ister peşinden Çıkaramaz hayalinden düşünden, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil, Özel bu sözüm, Gençler de yaşlanır, Elbette kuzum, Senin de buruşur, Elin ve yüzün, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Dedenin lafını, Ya bana atma, Doğruyu bırakıp, eğriye sapma. Günahlardan sakın, harama bakma. ihtiyarlık başa geldiği zaman. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi